Evet dostlar, herkese merhaba. Bugün yine bir şeyler yapacağız. Kuluçka makinesi yapımına başladık. Görüyorsunuz şu şekilde ilk düğmelerinden başladım. Panosunu yapacağım ilkin. Bulunabilir bu normal plastik bidonlardan elde ettiğimiz bir plastik. Onun üstüne şey yaptım bu şekilde. Havya makinesiyle, Lehim makinesi diyorlar buna.
Lehim yani.
Böyle delerek istediğimiz çizip düğmeler kadar delik açıp düğmeleri buraya bu şekilde yerleştirdik. Bundan sonra da işte nem ve ısı ölçerimiz var. Buna buraya panoya yer yapacağız. Sonra termostatımız var şu an. Bunu aldık. Buna şu şekilde buraya bir yer yapacağız. Biraz profesyonel oluyor, güzel olacak ama biraz zaman istiyor. Hemen birdenbire olmuyor. Kolay değil bu işler. Evet, zaman olacak. Düşünerek yapıyoruz. Acele de etmiyoruz. Acelemiz yok. Güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Bakalım şimdi şuna da bir yer açıp şuraya yerleştirelim. Ona göre devam edelim. Evet, şu şekilde bundan böyle delerek yapıyoruz.
Siz buna dikkat ederek yapın.
Tabii sıcak olduğu için elinize dikkat edin. Elinizi yakmayın dostlar. Şu şekilde açacağım. Birazdan kuruyunca onları falçatayla düzelteceğim bu şekilde. Düzgün bir şey olacak.
Evet, gördüğünüz gibi kurudu. Şimdi kesiyoruz.
Evet, şu şekilde düzeltiyoruz güzelce. Aynı köşe yapacağız.
Arkadaşlar biz bu malzemeleri internetten sipariş ettik. Ama siz bu malzemeleri AliExpress'ten falan sipariş etmeyin. Direkt hepsi buradan sipariş edin. Biz ettik, gelmedi AliExpress'ten. Para iadesini aldık yaklaşık 2 ay içinde. Hala gelmedi.
Tabii bizi çok oyaladı. Şimdiye kadar bizim makinemiz bitmesi lazımdı. Dostlar maalesef bitiremedik onların yüzünden.
Şu şekilde yapacağız. Buradan görebileceğiz. Altta ayar düğmesi olacak. Ayar düğmelerinde o. Evet dostlar. Kuluçka makinamızın panosunu hazırlamaya devam ediyoruz. Tabi biraz uzun sürüyor. Parça parça çekiyoruz. Tek bir günde yapamıyoruz bunu. Şu an düğmesini yaptım. Buradan bu şekilde açıp kapıyoruz. Adaptörümüz için iki tane priz yaptım buraya. Buraya zaman ayarlı saat koyacağız. Kuluçka hani viyolu çevirmesi için 4 saat ayarlayacağız. Zamanı geldiği zaman viyol elektrikli priz kendiliğinden viyolu çevirecek. Şu şekilde bir şey aldık. Hepsi buradan aldım malum. AliExpress'ten sipariş ettiklerim çok geç geliyor. O yüzden sıkıntı oluyor. Bunlar çabuk geldi. Burada ayarlıyorsunuz. Haftalık program var, günlük program var, 3 günlük program var. İşte kaç dakikada bir istiyorsanız, kaç saatte bir istiyorsanız buradan ayarlıyorsunuz. O zamanı geldiği zaman çalışıyor. Viyol enerji veriyor ve viyol çalışmaya başlıyor. Ve yumurtaları otomatik olarak çeviriyor. Tabi biraz daha işimiz var. Şu an elektrik bağlantılarımı yaptık şu şekilde. Köpükten yapıyorum ben makineyi çünkü iki tane ampul koydum. Buraları tabi biraz yaptığım zaman daha güzel olacak. Kağıt yapacağım. Daha kaplayacağım üzerini. Güzel bir görünüm olacak. Şu an bağlantılarını yaptım. Çalışıyor mu diye kontrol ediyorum, görüyorsunuz. Ve gayet güzel oldu. Tamamladığım zaman güzel bir şey olacağını düşünüyorum. Bakalım. Zaman zaman çekip yine sizlere göstereceğim inşallah. Termostatın bağlantısı nasıl yaptığımı da anlatacağım size inşallah daha sonra. Şu an bu şekilde uğraşıyoruz. Bakalım, görüşmek üzere. Evet, ampul bağlantılarını yaptım. Paralel kablo gidiyor ve burada birer kablo birleşip termostata geçiyor. Şu termostatın ucu ısıyı ölçecek ve elektrik kapatacak. Bu da nem ölçer, ısı ölçerimiz. Bunu da bu şekilde koyduk. Bu görüntüyü daha temiz, güzel bir şey yapmak için şu an elimizdeki bu kendinden yapışkanlı kağıtla yapıştıracağım. Bakalım nasıl olacak. Evet dostlar, panomuzu hazırladık şu an. Üstünde kapladım. Güzel bir görünüm oldu, evet. Şu anda bu panoya bir dolap yapacağım. Ağaçtan hani rahat çıkarıp sorun olduğu zaman tamir edebilelim diye bir dolap yapacağım ve vidalayacağım, buraya oturtacağım bunu. Şu şekilde bir ağaçtan yapmayı düşünüyorum. Şu şekilde bakalım. Şimdi başlıyorum bunu yapmaya. Evet dostlar, Makinamızın, evet, kuluçka makinamızın şu an üst kısmını tamamladık. Şimdi iç kısmına geçtik. İç kısmında şunları kullanmak istiyorum viyolun altına destek olarak. Çünkü elimizde soğuk su tüpleri diyorlar bunlara. Bu eczanelerde falan ilaçların içine konuyor dondurulup. Onların içini boşalttım, güzel bir temizledim. Yıkadım sabunlu suyla, böyle ağızlarını da kapattım meşrubat kapaklarıyla. Bu şekilde böyle dizeceğiz. Yanlara dizeceğim. Bunları da nemlendirme kabı olarak kullanacağım suyu. Duruma göre bakacağım. Buradan da bir delik delip buna hani dışarıdan su azaldıkça su ekleyeceğim buna. Hiç kutuyu açmadan işi tamamlayacağız. Bu şekilde yerleştirip riyolü de bunun üzerine koymak istiyorum. Arkadaşlar şu an riyolü bu şekilde yerleştirdim. Görüyorsunuz şurada bir boşluk kaldı. Oraya buradan nem olacak. Şu şekilde bu 58 genişlik, 63 uzunluk. Bu şekilde tam viyole göre geldi. Bu 63'lük viyol. Şu an tam denk geldi. Hiç kenarlarda açıklık da kalmadı. Tam oturdu. Bu kenarda biraz açıklık kaldı, bir 6-7 santim ve buradan da sulukları koydum ve buradan da nem olacak. Bakalım yavaş yavaş tamamlıyoruz inşallah. İçini de daha sonra belki bir yapışkanlı kağıtla yine içinde kaplayabilirim. Duruma göre bakacağız şu an. Çalışmalarımız devam ediyor. Bakalım görelim neler çıkacak ortaya. Arkadaşlar bu şekilde ben üst panoyu bitirdim. Normalde şu an gördüğünüz gibi çalışıyor. Şurada açma kapama düğmemiz. Buradan da fanı istersek şu an çalışıyor. İstersen fanı kapatabiliyorum. Buradan da bütün enerjiyi kesebiliyorum bu şekilde. Görüyorsunuz şey ayarlı zaten şu an. Ve şuradan da içeriği görmek için pencere yaptık. Güzel oldu. Şu an tek sıkıntı şu. Bu şekilde iki tane ampul koydum. Bu ampulün biri zaten arızalı, şu an yanmıyor da yansa da bir işe yaramıyor. Halojen ampul taktık ama o da ısıtmıyor, yani istediğim ısıyı vermiyor. Ben tasarrufa yönelik bir şeyler yapmak istiyorum ama o yüzden de şu LED'leri koydum. Bir dakika. Şöyle alalım.
Şu spot gerçekten çok işe yarıyor bu spot. Yani şöyle adaptörle çalışıyor. 220 volt girişli 12 volt çıkışlı adaptörle çalışıyor. Ve buna bağladığımda hakikaten güzel ısıtıyor ve bundan iki tane olursa ısıtacağını düşünüyorum. Şu an denemelerim o yönde. Ampul biliyorsunuz elektrik çok fazla tüketimi var. Elektrik tüketimi çok fazla bu ampullerin. Tasarruf ampulü denedim ama onlar da o kadar değil. Ve bu küçük olmasına rağmen çok çabuk ısıtıyor. Güzel ısıtıyor. Büyük ihtimalle şu an deneme aşamasındayım. Bakalım tesisatı bunlara göre döşedim ama tekrar değiştirebilirim diye düşünüyorum. İki tane bundan takacağım ve 4 tane de bu spot lambasına taktığımda hem daha az enerji gideceğini düşünüyorum ve daha çabuk ısıtacağını düşünüyorum. Bir tane fanımız var. Bakalım fanı da belki daha küçük bir fanla değiştirebilirim. Şu an biraz fazla gibi geldi bana ama duruma göre bakacağım. Şu an denemelerdeyiz. İnşallah hani doğru yolu bulana kadar devam edeceğiz. İşte bilmediklerimizde bakacağız. Bilen arkadaşlardan danışarak öğreneceğiz inşallah. Bakalım ne yapabiliriz, ne çıkarabiliriz. Sonucu hep birlikte göreceğiz. Evet dostlar, şu an makinamızı kurdum ve çalıştırdım. Deneme aşamasındayım şu an. Şuradan fan istersek bu şekilde devamlı çalıştırabiliyoruz. İstersek kapatabiliyoruz. Şu şekilde fan da çalışıyor, görüyorsunuz. Daha sonra ben buraya ne ekleyeceğim? Şu an içeriye bakalım, görüyorsunuz viyol. Şu an çalışıyor. Viyolun devamlı dönmemesi için ben buraya biliyorsunuz dijital bir priz aldım şu şekilde. Görüyorsunuz bunu takacağız. Bu zaman ayarlı priz. 4 saatte bir yumurtamızı çevirmesini sağlayacak bu. Günlük de var, haftalık var, 3 günde bir var. Yani bunu saatlik ayarlayabiliyorsunuz. Aslında bunların saniye olanları da var. Bakalım bir tane de AliExpress'ten saniye olanı sipariş ettik. Bakalım gelecek mi? Çünkü biliyorsunuz termostat sipariş ettim, gelmedi. Bu termostatı hepsi buradan aldım. AliExpress'ten gelmedi, göndermediler. Para iadesi yaptılar. Ben bunu aldım. Bu 36 liraya aldım. Çok işime yarıyor. 4 saatte bir zamanı geldiğinde viyoli çalıştıracak. Bunu taktığımızda tamam oluyor. İçerisinde bir göstereyim şu an.
Görüyorsunuz iki ampul ve fanımız var. Fanımız çalışıyor. Termostat ve termostatların ve nem ölçer, ısı ölçerin uçları burada ve bu şekilde çalışacak. Köpükten yapmamızın amacı köpük ısıyı kolay kolay dışarı vermez, soğuğu içeri almaz. Gayet iyi olur yani, fazla elektrik israfı olmaz. Daha tasarruflu köpük. Şu an tamamladım. Sadece yüz kısmına belki bir şey yapabilirim. Üstteki gibi kağıtla kaplayabilirim. Gördüğünüz gibi burada her şeyi buradan kontrol edebiliyoruz. Ve fanı kapatıp açabiliyoruz. Ve burada çalıştığına dair ışık yanıyor zaten. Ve buraya da prizimizi takacağız. Buraya da bunu taktığımı şu şekilde fişimizi buna takıyoruz. Zamanı geldiğinde bu viyolümüzü 4 saatte bir döndürecek. İnşallah bunda yumurta koyup civciv çıkaracağız. Yine onları sizlerle paylaşacağız. Şu an bazı şeyleri sizinle paylaşamadık. Tabii uzun sürdü bu. Yani biz çalışıyoruz, çalışan bir insanız. Vaktimiz oldukça bununla uğraşıyoruz. Ama kafanızda kalan soruları sorabilirsiniz. Elimizden geldiği kadar yardımcı oluruz. Şimdilik bu kadar. Kanalımıza abone olmayı unutmayınız. Evet dostlar, herkese merhaba. Kuluçka makinamızı tamamladık. Şu an içerisine 11 tane yumurta koyduk. Deneyeceğiz bakalım işte ne olacak. Ona göre de biliyorsunuz, içini açıp göstereyim size şu şekilde. Şu an çalışıyor, evet, görüyorsunuz. Tamamladık. Denemek için 11 tane yumurta koyduk. Bakacağız ne kadar verimli oluyor. Ona göre bunu yine sizlerle paylaşacağız. Şimdilik bizden bu kadar. Bizi izlemeyi ve abone olmayı unutmayınız. Evet dostlar, herkese günaydın. Bugün tarih atmıştık. Civcivlerimizin çıkım günü. Bakalım durum nedir? Evet, görüyorsunuz şu an bir tanesi ölmüştü arkadaşlar. Şu an iki tanesi evet çıkmış. Kabuğu kırılmış.
Çıkacaklar bugün inşallah. Bakıyoruz bayağı bir olumlu. Küçük ispeçlerin zaten yumurtaların bazı dölsüz olabilirdi. Yani baktım dölsüzdü. Döllü olan çıkmış zaten. Şu an bakacağız bakalım ne kadar çıkacak. Yine sizlerle paylaşacağız. Evet dostlar. Bugün bakacağız. İki tane civciv çıkmış. Şu an kaç tane var? Bakıyoruz. Görüyorsunuz şu an 8 tane var. Biri koyduğum suluğun içine şu baştaki arkadaşlar suluk koymuştum benim için. Onun içine çıkmış, düşmüş, ölmüş. Şu an elimizde 7 tane şu an çıkıyor onlar. Hepsi sağlam. Gayet başarılı. Görüyorsunuz. Şu an hepsi kabuklarına biraz yardımcı oldum açılmasına. Gayet güzel, başarılı sonuç. Zaten 3-4 tanesi dölsüzdü. İspeçler genelde baktım zaten dölsüz olanları gördüm. Normal büyük yumurtalarımda zaten çıkmışlar. Evet, güzel, başarılı. Denemek için koymuştum. Ve işe yaradığını gördüm. Bundan sonra inşallah bunda 63'lü bir yol var bende. 63 yumurtayı koyup inşallah civcivler çıkartacağız. Hepinize iyi seyirler. Bizi takip etmeyi unutmayınız.